Merhabalar, ben Deniz Dünya Varto Gımgım Eş Başkanı Vêşan Têşan. Rıza Şehri Akademisi'nin öncülüğünde başlatılan Aleviler Kendi Ansiklopedisini Yazıyor projesini destekliyor ve Dünya Varto Gımgım olarak bu proje yazılımına maddi ve manevi destek sunuyoruz. Sizlerin de destek sunmanızı bekliyoruz. Bir kelime, bir euro bağış yaparak destekleyebilirsiniz. Şimdiden Dünya Varto Gımgım adına hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki de varsınız. Sizleri seviyoruz ve bağış yapmanızı bekliyoruz.
Rıza Şehri Akademisi, Aleviler Kendi Ansiklopedisini Yazıyor şiarıyla Alevi kültürünü, tarihini, inanç değerlerini ve öğretilerini korumak ve gelecek nesillere aktarmak için düzenleyecekleri ansiklopedi yazılım kampanyasını başlattı. Kampanyanın açılışı Derviş Cemal Ocağı evlatlarından Pir Rıza Yağmur'un Gülbenk okumasıyla başladı.
Bismillah Allah Allah diyelim. Uyansın delillerimiz azametin nuru aşkına. Uyansın delillerimiz nübüvvetin nuru aşkına. Uyansın delillerimiz velayetin nuru aşkına.
Açılış konuşmasını hazırlık komitesinde yer alan yazar Hasan Hayri Ateş yaptı.
Özellikle bugüne kadar sözlü hafıza üzerinden taşınan kültürümüz, özellikle taşıyıcı kuşakların aramızdan ayrılmasıyla birlikte kendisini geleceğe taşıyıp taşıyamama sorunuyla karşı karşıya kalmış durumda. Diğer yandan son elli yılda Alevi toplumu büyük oranda bir diaspora toplumuna dönüştü. Kendi topraklarından koptu, Türkiye metropollerine ve Avrupa'da yaşamaya zorlandı. Türkiye gibi ülkelerde Alevi inancı halen yasaklı, halen e, Alevi inancı devletin imkanlarına yararlanamıyor, tanınmıyor. Kendini demokratik zeminlerde inancını sürdürebilme koşullarından yoksun. Kendi ana karasından kopan, diasporada yaşamak zorunda kalan bu toplumun kendi kültürel değerlerini geleceğe taşımak konusunda yeni mecralar yaratmak gibi bir mecburiyet ortaya çıkmış durumda. Bütün canlarımızı hem ansiklopedi çalışmasının yaygın bir şekilde tanıtılması hem de bağış kampanyasının başarılı bir şekilde yürütülebilmesi için sorumlu kalmaya davet ediyoruz.
yirmi yedinci dönem H D P Milletvekili Kemal Bülbül ise şunları kaydetti.
Mutlaka hafızayı berkitmek, pekiştirmek, yaşatmak, geleceğe taşımak ve bu kültürün sadece efsaneden, söylenceden ibaret olmadığını ispatlamak amacıyla yapılan çalışma çok güzel, çok değerli. Şimdiden emek verenlerin emeği zayi olmasın, hizmeti Hak Divanı'na yazılsın diyelim.
Şimdi bizim Alevi toplumunda şöyle bir ezber var arkadaşlar. Bizim yazılı kaynağımız yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bizim yazılı kaynağımız var. Nedir yazılı kaynağımız? Köyün kendisi, pirin evi, pirin gül cemali bile bir yazılı kaynaktır arkadaşlar. Yazılı kaynak vardır. Efendim mezarlıklarımız yazılı kaynaktır. Cönkler, hak aşıklarının cönkleri yazılı kaynaktır ki cönkler aslında çok ciddi bir ansiklopedik çalışmadır. Sözlü kültür de vardır ve sözlü kültür kalmaya devam edecektir.
Açılışta D A D eş başkanları Kadriye Doğan ve Zeynel Kete, H D P Onursal Başkanı Ertuğrul Kürkçü, DEM Parti Milletvekilleri Celal Fırat ve Gülistan Kılıç Koçyiğit'in mesajları gösterildi.
Bunun bizi ne kadar umutlandırdığını, ne kadar mutlu ettiğini tahmin bile edemezsiniz. Demokratik Alevi Dernekleri adına bizler de bu sorumlulukta payımız olursa üzerimize düşeni yapmakta e, sorumluluk hissettiğimizi, sizinle birlikte olduğumuzu da söylemek isterim.
E, Alevilerin e, tarihine, kültürüne, inancına, toplumsal hafızasına ait kavramların Aleviler tarafından, bu kavramları var edenler tarafından yazılması tarihi öneme sahiptir.
Ortak kültürümüzde layık olduğu yere yerleşeceğinden hiç kuşku duymuyorum. Başladığınız işi mutlaka bitireceğinizi biliyorum. Daima dayanışma içinde olacağız.
Alevi toplumun tarihinin derinliklerinde gelen yolumuzun, inancımızın, erkanlarımızın bilgi birikimleri var. O anlamıyla ilgili yaptığınız çalışma gerçekten çok değerli, çok anlamlı. Aranızda olamadığımız için çok çok üzgünüm.
Gelin canlar bir olalım diyoruz. Yan yana duralım, inancımızı, itikadımızı sahiplenelim ve bu inancın gelecek nesillere ulaşması, çocuklarımızla beraber devam etmesi için de elimizden geleni yapalım.
FEDA eş başkanı Demir Çelik ise kampanyayı önemli ve değerli bulduklarını söyledi.
Bu kampanyayı önemli ve değerli bulmamızın iki gerekçesi var. Birincisi, duyduğumuz ve bize anlatıldığı kadarıyla ellinin üzerinde ana ve pirin, elli civarında sanatçının, on beş bilim insanından oluşma, bilim kurulu, danışma kurulu, sanat kurulu, pirler kurulundan ibaret olmakla kalmayıp cümle canların emekleri, bedelleri, çabaları ve gayretlerine oluşturulacak Alevilere ait, Alevilerin kendilerinin yazdığı ilk eser olması nedeniyle değerlidir. İkincisi, evet, evliyalarımız enbiyalarımıza, mürşitlerimize, pirlerimize, rayberlerimize, talıplarımıza, ozanlarımıza intikal eden bu sözlü gelenek anlamlı ve değerlidir. Ancak kalıcılaştırmak, yarınlara taşımak gibi bir görev de biz onların ardılları ve torunlarının görevi olsa gerek. Bu anlamıyla bu proje ve kampanyanın arkasında herhangi bir devlet, herhangi uluslararası ve ulusal sermayenin